Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir başka yurt dışı deneyimim olan Erasmus programlarını, gençlik değişimleri projelerinden bahsedeceğim. Bu zamana kadar anlatmış olduğum tüm projeler bir miktar sizin paranız olması gerekiyordu. Lakin Erasmus Plus şu anki adıyla daha önce Youth in Action veya Erasmus projeleri adı altında geçen projelere katılımlarımı, bu süreci siz değerli öğrencilerle bugün paylaşacağım. İlk olarak nasıl bir program onu size bahsetmem gerekirse Avrupa Birliği'nin finanse etmiş olduğu bu Erasmus projeleri, Erasmus programları gençlerin daha aktif rol oynaması için yapılmış ve Avrupa Birliği'ne direkt veya indirekt olan üyelerin finanse ettiği bir programdır. Bundan dolayı da Türkiye bu programa dahildir ve bundan dolayı da ben bu projelere katıldım. İsterseniz biraz süreçten bahsetmem gerekirse bu programlara bir gençlik derneğine, gençlik merkezlerine veya gençlik aktiviteleri yapan kuruluşlara üye olmanız gerekiyor ve bu kuruluşlarda da aktif görevler yapmanız gerekiyor. Gerek gönüllü gerekse yardımlaşma adı altında projelere yine katılmanız gerekiyor ki sizi bu projelere seçsinler. Ben de üniversitede yine bu bir gençlik derneği olan ve çok aktif olarak rol aldığım bir dernekte, İYAKA Derneği'nde aktif görevler aldım ve bundan dolayı da bu dernekte birçok Avrupa'da projelere katılmış oldum. Biraz isterseniz ilk projemden bahsedeyim. İlk projemi ben 2013 yılında İtalya'nın Brindisi şehrinde I'll Dance With Your Body, yani vücudumla dans edeceğim adlı komik bir isim bir projeye katıldım. Projede 3 farklı ülkeden yaklaşık 18 katılımcı bulunmaktaydı ve proje katılımcıları İtalyanlar, İspanyollar ve Türklerden oluşuyordu. Ve biz bu projede bizim geleneksel danslarımızı gösterip mesela halay, oyun havası danslarımızı diğer katılımcılara öğrettik ve onların yerel danslarını ve hikayeleriyle birlikte nasıl bu danslardan oluşmuş, bunun arka plandaki tarihi de anlatarak öğrenmiş olduk. Hem öğrettik hem de öğrendik ve bunun sonunda da bir video çektik ve bu videoyu da yine eğlenceli olması adına videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. İkinci ve en çok hoşuma giden proje Dramatherapy for Intercultural Learning İspanya'da gerçekleşti, Malaga'da. Hem böylelikle İspanya'da Barcelona'yı gezme şansımız, aynı şekilde İtalya'da da Roma'yı gezme şansınız oluyor. Hem de çünkü bunlardaki bütün konaklama, vize masrafı, işte yeme içme, uçak bileti, tüm bu giderler Erasmus program kapsamında karşılandığı için yani bu zamana kadar belki belli bir miktar ücret cebinizden çıkmıştı ama bu projelere yani herkes katılabilir. Ondan dolayı şiddetle tavsiye ediyorum ve gelişimimiz açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Gelelim Dramatherapy for Intercultural Learning'de neler yaptığımıza. Malaga şehrinde yine bu sefer daha çok ülkeden, yaklaşık 7 farklı ülkeden birçok katılımcı vardı. 21 katılımcı vardı. Ve bu katılımcılarla birlikte biz ülkelerdeki ön yargıları, ülkelerdeki klişe bazı şeyleri Tiyatro şeklinde drama terapi dediğimiz, yani bir şekilde sorunu göstererek buna nasıl çözümler bulabileceğimizi gösterdik ve diğer ülkelerdeki ön yargıları, sorunları öğrenirken bizim kendi ülkemizdeki mesela bir trafikteki korna seslerinin problemini, bu ön yargıyı nasıl yıkabileceğimizi yine tiyatro yaparak güzel bir şekilde nasıl çözeceğimizi göstermiş olduk ve bu bilinci yakalamış olduk ve diğer ülkelerdeki sorunları da yine aynı şekilde diğer arkadaşlar tiyatro yaparak göstererek sunmuş oldu ve böylelikle biraz daha ön yargılı yaklaşmayı bırakıp daha bilinçli bireyler haline geldik ve benim için gerçekten çok 4 farklı Erasmus projesine katıldım, gençlik projesine, ama bu yönden hem Malaga'nın konumu gereği hem katılımcıların genel kültürü hem de projenin eğlenceli olması açısından benim için en güzel projeydi. Bir diğer projeyi Yunanistan'da gerçekleştirdik. Yunanistan'da Trip to Tolerance, yani demokrasinin bulunduğu ülkede Yunanistan'da demokrasiyi konuştuk. O zamanlar göç sorunu vardı. İşte Avrupa'ya bir göç dalgası vardı Suriye'den. Bunları nasıl adapte edebileceğimizi, bu sorunu nasıl çözebileceğimizi en azından gençler olarak fikirlerimizi sunmuştuk. Peki bu yararlı oldu mu olmadı mı tartışılır. Lakin o dönem daha konu çok tazeydi ve bunu konuşma fırsatımız oldu ve yine birçok ülkeden, yani 7-8 farklı ülkeden 20-30 kişi biz bunları konuşma fırsatı oldu. Çünkü Yunanistan'dan çok katılımcı vardı ve diğer ülkelerde yine sorunlarını söylediler. Ve bundan dolayı hem ülkenizi temsil etme şansını yakalıyorsunuz hem de öğrenme şansı oluyor hem de gezme şansınız oluyor. Çünkü projelerin önünde veya sonunda üçer günlük bir boşluğunuz olabiliyor. Yani 3 gün önceden bileti alıp orayı kendi imkanlarınızla, ücretini kendi ödemeniz şartıyla uçak biletinde sadece konaklamayı ve yeme içmeyi kendiniz karşılayarak yine gezme şansınız oluyor. Bir sonraki proje ve artık ben işe başlamıştım ve gençlik derneklerinde artık gençlerin önünü açmak açısından son anda katılımcı olmaması durumunda acil katılımcı olarak ben katılıyordum. Yine bu da öyle bir projeydi. Include MIL projesi. Bu daha Erasmus Gençlik Projesi'nden daha çok eğitimcilerin, yani gençlik eğitimcilerinin bir üst kademesi olan eğitimcilerin eğitimi projesiydi ve bundan dolayı çok daha derin, formal ve informal eğitimlerin bir arada bulunduğu bir projeydi. Yine Romanya'da gerçekleşti ve güzeldi. Şimdi sizleri İtalya'daki ilk dans projemden bir video ile videoyu kapatacağım. Umarım beğenmişsinizdir ve yararlı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız bu videoların daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsınız. İyi seyirler.
Orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibi olamadım ya. Sar erkekliğe seni şımarık değişti mi bu dünya? Çekmiş kaşını gözüne sürme, dudaklar kıpkırmızı kırıtıyor. Bir de karşıma geçmiş utanması yok, inadıma inadıma sırıtıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan ele Rezil oldu. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Ocağına düştüm yavru, kucağına düştüm yavru, sıcağına düştüm yavru, el aman. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül bela yakalarsam.